Arkadaşlar ne düşünüyorum biliyor musunuz? Bir süredir dikkatimi çekti. Birçok insanla görüşüyorum, birçok kişiye danışmanlık yapıyorum. İnsanlar eğer hastalığına değil sağlıklarına odaklanırlarsa başarıya çok daha hızlı ulaşıyorlar. Örneğin hastalığımdan kurtulmak istiyorum diyen bir insanla sağlığıma kavuşmak istiyorum diyen insan arasında bir fark var. Aslında ikisi aynı anlama gelmiyor biliyor musunuz? Sanki ikisi aynı anlama geliyor gibi bir anlam çıkıyor ama yarattığı etki, insan içerisinde hisset, uyandırdığı hissiyat kesinlikle birbirinden farklı. Birinde negatiften kurtulmak istersen, isterken birinde pozitife ulaşmak istiyoruz. Dikkat edin, birinde cümlemizin içerisinde negatif bir şey var, birinde ise pozitif bir şey var. Dikkat edin, pozitif bir şeyden bahseder, bahsederken belirtilerde azalmalar meydana gelir. Örneğin güzel bir hayal kurduğumuz zaman, güzel bir hayali kendi istediğimiz gibi süslediğimiz zaman direkt rahatsızlık, hastalık neyse belirtilerinin azaldığını görmeye başlarız. Ama aynı durumu hastalık temelli oluşturursak, örneğin hastalığımdan kurtuldum, artık ağrılarım yok gibi yazarsak ya da söylersek hastalık ve ağrıları beynimize direkt hatırlatıyoruz ve pek bir etkisi olmuyor. Hatta olumsuz etkisi olabilir. Yani o an ağrılar bile artabilir. Ama diğer taraftan kendimi çok sağlıklı hissediyorum, yürüyüp koş, koşabiliyorum, hatta oynayabiliyorum. Örneğin voleybol oynayabiliyorum veya dans edebiliyorum. Çok mutluyum, çok huzurluyum. İstediğim evde, detaylı bir şekilde yazarak, şu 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 şekilde bir evde ve şu şehirde neyse yaşıyorum ve çok keyifliyim dediğimiz zaman hissiyatları bir düşünün. Biliyor musunuz artık birçok kere şuna karar verdim. Direkt sağlığa odaklanan insanlarla çalışmak da benim için çok daha keyifli. Hastalığına odaklanan insanlarla çalışmak çok zor. Ama sağlığına odaklanan insanlarla çalışmak çok keyifli. Ben burada sizlere beslenme danışmanlığı yapıyorum. Beslenme ve motivasyon koçluğuna dönüştürüyorum artık çalışmalarımı. Beslenme ve motivasyon koçluğu. Mümkün mertebe her durumda yapmaya çalışıyorum. Ama ben artık bu konuda kendim için de sizin için de en doğru yolun sağlık temelli ilerlemek olduğunu düşünüyorum. Sizlere de bunu çok tavsiye ediyorum. Dilerim faydalı olmuştur. Görüşmek üzere.